Aa, sen nesin peki? Aşağılık kompleksi, sakal makal, kadınlarla nasıl konuşulacağına dair en ufak bir fikrin yok. Bak bakayım bana. Bak bak. Mel mel bakıyorsun, eğitim yok, bir şey yok, kaba saba hareketler, bildiğin maganda.
Vallahi iyi güzel konuştun da. Senin şimdi annen baban çok pimpiriklidir. Seni merak eder. Sen böyle ufak ufak bir yollan hadi.
Terbiyesiz.
Merak etme, hazine bende. Emanet.
Senin seviyene inemeyeceğim ben.
İnme inme. Sen ne yapacaksın benim seviyeme inip?
Ya bir dur hemen, nereye?
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Korkma kızım, denize girecektik.
Ver çantamı. Ver.
Ya bir uyutmadınız be.
Ajan, ajan kız sahipliymiş.
Ver çantamı. Ha, evet. Evet sahipliyim ben. Tansu hadi sevgilim.
Ben mi?
Evet.
Pardon birader.
Yok sıkıntı yok birader. Benlik bir durum yok, siz devam.
Hani sahipliydin kız? Hadi denize.
Hayır.
Yürü hadi.
Ya bırakın.
Beyler ya. Zahmet olmazsa bir der misiniz? Ne oldu sahte kabadayılar, ne oldu? İyi misin?